Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide bakımında dört önemli püf noktadan bahsedeceğim. Kış ayına girmeden önce orkideleri nasıl kışa hazırlayabileceğimizi sizlere dört farklı yöntem ile göstereceğim. Birinci metot, orkideleri bugün tarçın kullanacağız. İlk olarak birinci yöntemimiz için çubuk tarçın kullanacağım. Hemen yakından gösteriyorum. Bu gördüğünüz tarçın kabukları orkide bakımında çok faydalı. Bunu ilk olarak nasıl kullanacağız? Hemen birinci metodumuza geçelim. Bir tencereye bir tane çubuk tarçın koyuyorum ve üzerine bir litre su koyuyorum. Daha sonra bunu ocağın üzerine koyup altını açacağım ve kaynamasını bekleyeceğim. Kaynamaya başladı. on dakikadır kaynıyor. Sadece on dakika kaynatıyoruz ve şimdi ocaktan alıyorum ve bunu serin bir yerde bekleteceğim. Orkide bakımında ilk yapılması gereken orkidenin kök ve yapraklarını kontrol etmek. Elimde gördüğünüz orkidenin yaprakları gayet sağlıklı görünüyor. Canlı ve parlaklar. Hemen saksı içindeki köklerine bakıyorum. Saksı içindeki kökleri de gayet sağlıklı, yeşil ve aktif. Bu orkidemizin sağlıklı olduğunu gösteriyor. Böyle bir orkidenin çiçek dalı yoksa nasıl çiçeklendirebiliriz? Hemen ilk yapmamız gereken birinci püf nokta, önceden çiçek döktüğü dalın budamak. Bunlar dolu boğumlar, yani içinden yeni çiçek dalı çıkabilir. Bunlar da boş boğumlar, çiçeği dökülen boğumlar. Budama yaparken dolu boğum ile boş boğum arasından keskin bir makas ile kesiyoruz.
Kestikten sonra ikinci püf nokta, kesilen yerden orkidenin öz suyunu kaybetmemesi için toz tarçın kullanıyorum. Toz tarçın benim orkidelerde sürekli kullandığım bir baharat. Kesinlikle orkide bakımında çok önemli. Toz tarçın özellikle içerinde bulunduğu antioksidan özelliği sayesinde bu tarz orkide bakımlarında çok fayda sağlıyor. Bakın, kesilen yerin kısa sürede e, kurumasına yardımcı olacak ve böylelikle yeni çiçek dalı çıkarmasını da kolaylaştıracak. Bu da yine elimde bakın bulunan bir orkidem. Bu orkidemin bu kestiğim dalları, kesilmeyen dalı ise gördüğünüz üzere sararmaya başladı. Bu yüzden orkidelerde kesinlikle budama işlemini geciktirmeyin. Mutlaka orkideniz çiçeklerini döker dökmez hemen budama yapın. Şimdi sizlere ikinci metoda geçiyorum. İkinci metot, orkidelerde mantar hastalığında toz tarçın nasıl kullanılır? Orkidede mantar hastalığın olduğunu yapraklarda sararmalar oluyorsa ya da yapraklarda siyah sararmalarla birlikte siyah lekeler oluşuyorsa ya da orkidenizin çiçekleri birdenbire sararıp solup dökülüyorsa ve köklerinde de çürüme varsa bu orkidenizde bir mantar hastalığı olduğunu gösterir. Bu şekilde gövdesi su toplayan ve gövde mantarı olan bir orkideyi ilk yapmanız gereken toz tarçın kullanmak. Toz tarçın ile enfeksiyonlu bölgeyi kurutacağız. Toz tarçının antioksidan özelliği olduğu için bu tarz gövde mantarlarında yaprak aralarına döktüğünüz zaman orkide mantarı kısa sürede durmuş olur. Bu yüzden toz tarçını mutlaka bütün yaprak aralarına ve gövde kısmına kullanın. Daha sonra bol ışık alan bir yere koyup orkidenize hiç su vermemeniz gerekiyor. Mantar hastalığının çünkü en büyük nedeni yapılan fazla sulamalardır.
Evet, artık su yeterince soğudu. Şimdi süzüyorum. Ölçü olarak iki yüz milim tarçınlı su kullanacağım ve bunun üzerine dört yüz milim su koyuyorum. Şimdi orkide bakımında yine önemli üçüncü püf nokta, su vermeden önce köklere bakın. Eğer kökler bu şekilde gri ise su verin. Şimdi hazırlamış olduğumuz doğal gübremizi orkidelerime veriyorum. Her bir orkide saksısı için beş yemek kaşığı vermeniz yeterli. Yine bakın, özellikle kökleri çok çürüyen ve kalmayan kökleri varsa bu tarz orkidelerde de mutlaka yine kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü saksı içerisindeki çürüklerin durmasına yardımcı olur. Tarçınlı su hem orkidenizi böceklerden ve hastalıklardan korur, hem de orkidelerinizi gübre olarak bol bol yeni çiçek dalı çıkarmasını kolaylaştırır. Orkidelerde yaprak sararmaları, dal sararmaları varsa yine tarçınlı suyu tavsiye ederim. Bol bol yeni, e, yapraklar ve canlı sert yapraklara sahip olmasına yardımcı olur. Hemen sonuçları gösteriyorum. Öncesinde videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek olmak için hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone olabilirsiniz.
İkinci yöntem, yine iki yüz milim tarçınlı suyu alıyorum. Bu yöntemde orkide yapraklarını dezenfekte edeceğiz. Tarçınlı su orkide yapraklarında oluşabilecek hastalık ve böcekleri de uzaklaştırır. Eğer orkidelerinizde yaprak hastalıkları varsa mutlaka tarçınlı suyu kullanın. Bu tarz sıvı bitki besinlerini düzenli olarak kullanmanız gerekiyor. Haftada bir ya da iki haftada bir orkide yapraklarını bu şekilde, e, silebilirsiniz. Ve böylelikle orkidelerinizin yaprakları daha canlı ve sert olacaktır. Orkidelerimin gelişimlerini sizlerle paylaşacağım. Öncesinde videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilir ve videolarımı sevdiklerinizle paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Aynı zamanda videolarımda İngilizce seslendirme özelliği de mevcuttur. Lütfen İngilizce seslendirmeyi açmayı unutmayın ve kendi ana dilinizde altyazıları da takip edebilirsiniz.